Kış aylarının soğuğu İstanbul'un her köşesine işlemişti. Şehrin zengin mahallelerinden birinde sokak lambaları loş bir ışık yayıyor, lüks mağazaların vitrinleri geceyi aydınlatıyordu. İnsanlar üzerlerindeki kalın paltolar ve ellerindeki şık çantalarla mağazalara girip çıkıyordu. Kimisi yeni bir eşya satın almanın keyfiyle gülüyor, kimisi ellerindeki alışveriş poşetleriyle sokak boyunca yürüyorlardı. Bu mahallede fakirliğin izi bile yok gibiydi. Ancak o gün bu düzeni bozacak biri vardı. Elleri soğuktan kızarmış yaşlı bir kadın caddenin köşesinden ağır adımlarla ilerliyordu. Başında eski bir örtü, üzerinde yılların yorgunluğunu taşıyan kahverengi bir palto vardı. Yüzündeki çizgiler hayatın ona yüklediği zorlukların izlerini taşıyordu. Kadın yavaş yavaş yürüyerek gözlerini vitrinlere çevirdi. Her vitrinin ardında kendi dünyasından tamamen farklı bir hayat yatıyordu. Şık mobilyalar, parıltılı aksesuarlar ve büyük tabelalar ona uzak bir rüya gibi geliyordu. Bir süre yürüdükten sonra oldukça büyük ve lüks bir mobilya mağazasının önünde durdu. Vitrinde gösterişli bir koltuk takımı vardı. Kadın cama yaklaşarak koltuğu dikkatlice inceledi. Kumaşının rengini, üzerindeki işlemeleri, minderlerin düzenini dikkatlice süzdü. İçeri girmek istiyordu ama bir an duraksadı. Kendi kıyafetlerine baktı, ardından mağazanın ihtişamına. Tereddütle bir adım geriye çekildi. Acaba beni burada ciddiye alırlar mı? Diye düşündü. Ancak içindeki merak ve cesaret adımlarını tekrar mağazanın kapısına yönlendirdi. Derin bir nefes alarak içeri girdi. Mağazanın kapısından içeri adım attığında sıcak hava yüzüne çarptı. İçerisi son derece şık bir şekilde dekore edilmişti. Parlak zeminler, büyük avizeler ve zarif tasarımlar kadının kendini daha da küçük hissetmesine neden oldu. O bu zenginliğin arasında kaybolmuş gibi görünüyordu. Kadın utangaç bir şekilde etrafına bakarken mağazanın çalışanları ona doğru döndü. Tezgahın arkasında oturan Erman, yaşlı kadını gördüğünde kaşlarını kaldırdı. Onun bu mağazada işi olmadığını düşündü. "Buyurun, birine mi bakıyordunuz?" diye seslendi. Sesi biraz alaycı bir tondaydı. Kadın bu soruya anlam veremedi. "Birine mi bakıyordum?" diye kendi kendine tekrar etti. "Hayır, sadece biraz bakmak istedim," dedi nazik bir şekilde. Ancak Erman'ın yüzündeki ifadeden bu yanıtın onu tatmin etmediği belliydi. Yan tarafta bir başka çalışan olan Ayşe bu konuşmayı duyarak gülümsedi. Erman'a dönerek alçak bir sesle, "Baksana, sanki adres sormaya gelmiş gibi görünüyor," dedi. İkisi de kadının varlığını ciddiye almıyor, onu bir müşteri olarak bile görmüyorlardı. Ayşe, kadının üzerindeki eski kıyafetlere baktı ve gülümsemesini tutamayarak, "Bu mağazadan bir şey alacak gibi durmuyor," diye ekledi.
Kadın çalışanların bu tavırlarını fark etti ama belli etmemeye çalıştı. İçerideki mobilyaları dikkatlice inceliyor, özellikle koltuk takımlarına odaklanıyordu. Onları yakından görmek istiyordu. Kumaşların dokusunu hissetmek, minderlerin rahatlığını test etmek istiyordu. Bir süre sonra kendini cesaretlendirerek bir koltuğa yaklaştı ve hafifçe elini uzattı. Ancak tam o anda Erman sert bir şekilde ona doğru yürüdü. "Pardon hanımefendi," dedi. Sesi keskin ve sertti. "O koltuğu denemenize izin veremem. Bu ürünler çok pahalı. Zarar görmesini istemeyiz." Kadın bu tepki karşısında afalladı. Elini geri çekti ve sessiz bir şekilde "Sadece bakıyordum," dedi. Ancak Erman durumu daha da kötüleştirerek "Bakmak başka, dokunmak başka. Burası bir pazar yeri değil. Buradaki ürünlerin değeri sizin tahmin edebileceğinizden fazla," dedi. Kadının gözleri doldu ama buna rağmen sakinliğini korumaya çalıştı. "Peki," dedi sesi biraz titreyerek. "O zaman en azından fiyatlarını öğrenebilir miyim?" Bu soru Erman ve Ayşe için adeta bir şaka gibiydi. Erman alaycı bir şekilde gülerek, "Hanımefendi, bu ürünlerin fiyatını anlamak için biraz matematik bilmek gerekir," dedi. Ayşe de bu söze katılarak kahkaha attı. "Haklısın, belki fiyat etiketlerini okumakta zorlanabilir," dedi. Kadının yüzündeki mahcubiyet ve üzüntü çalışanların umurunda bile değildi. Kadın bu aşağılamalar karşısında daha fazla dayanamayarak sessizce geri çekildi. Yüzündeki ifade derin bir hayal kırıklığını yansıtıyordu. Neden bana böyle davranıyorlar, diye düşündü. Yavaşça kapıya yöneldi. Ama çıkmadan önce onlara dönüp nazik bir şekilde "Rahatsız ettiysem özür dilerim," dedi. Bu sözler çalışanları biraz olsun utandırmadı. Aksine onların alaycı bakışları eşliğinde mağazadan çıktı. Kadın kapıya ulaşmaya çalışırken içeriden Erman'ın ve Ayşe'nin kahkahaları hala duyuluyordu. Erman alaycı bir tonla "Ne cesaretle içeri girmiş değil mi? Kendini burada ne zannediyor acaba?" dedi. Ayşe de gülerek ekledi. "Birilerine göstermek için falan mı geldi acaba? Yoksa gerçekten bu ürünlere bakabileceğini mi düşündü?" Bu konuşmalar kadının kulaklarına kadar ulaşmıştı. Onları duymamak için elinden geleni yapmaya çalışıyordu. Ancak sözler o kadar ağır, o kadar aşağılayıcıydı ki adımlarını hızlandırdı. Neden böyle konuşuyorlar diye düşünüyordu. Ben sadece bir koltuk takımını görmek istedim. Bunun için bu kadar küçümsenmek mi gerekirdi? Kadın kapının önüne geldiğinde içeriden bir kez daha Erman'ın sesi yükseldi. O kadar dikkatlice inceledi ki fiyatını sormasına şaşırmadım ama matematiği yetmez ki hesaplasın. Ayşe kahkaha atarak karşılık verdi. Belki birkaç sıfırı çıkarınca ona daha uygun görünür.
Kadının içi burkulmuştu. Hayatında birçok zorluk yaşamıştı. Fakirlikle mücadele etmiş, oğlunu zorluklarla büyütmüştü. Ama bu kadar aşağılandığını hiç hissetmemişti. Kalbi kırılmış, gözyaşlarını tutmakta zorlanıyordu. Yine de asaletini ve nezaketini bozmamaya kararlıydı. Kapının önünde son bir kez durdu ve derin bir nefes aldı. "Rahatsız ettiysem özür dilerim," dedi sesi titreyerek. Sanki o mobilyalara dokunarak o mağazanın huzurunu bozmuş gibi hissetmişti. Erman ve Ayşe kadının bu sözleri karşısında gülmeyi kesmediler. Hatta daha da küçümseyici bakışlarla ona baktılar. Erman alaycı bir ses tonuyla, "Rahat olun hanımefendi ama burası öyle herkesin gelip bakabileceği bir yer değil. Bu koltuk takımları biraz farklı bir bütçe gerektirir," dedi. Kadın onların sözlerini duymazdan gelerek başını önüne eğdi ve sessizce mağazadan çıktı. O an yüzünde büyük bir üzüntü ve kırgınlık vardı. Sokakta ilerlerken gözlerinden birkaç damla yaş süzüldü. İnsanlar arasında kaybolmak istiyor, bu yaşadığı aşağılanmayı bir an önce unutmayı diliyordu. Ancak bu an zihnine kazınmıştı. Yıllarca unutmaması mümkün değildi. Kadın mağazadan uzaklaşırken içerideki çalışanlar bu durumu hafif bir eğlence olarak görmeye devam ediyorlardı. Erman Ayşe'ye dönerek, "Böyleleri de olmasa bu iş sıkıcı olurdu," dedi. Ayşe hala gülümseyerek, "Haklısın ama artık o kadar çok insan mağazalara bakıp hiçbir şey almadan çıkıyor ki biz bile alıştık." Erman bu sözlere katıldı. Ancak ikisi de az sonra hayatlarının en büyük derslerinden birini alacaklarından habersizdiler. Tam o sırada mağaza sahibinin arabası mağazanın önüne yanaştı. Mağaza sahibi Selim Bey oldukça ciddi bir duruşu olan ama aynı zamanda sıcak ve samimi biri olarak tanınırdı. Selim Bey yıllar boyunca büyük bir azimle işlerini büyütmüş, bu mağazayı şehrin en saygın mobilya mağazalarından biri haline getirmişti. Ancak Selim Bey'i tanıyanlar onun sadece zenginliğiyle değil, insanlara olan yaklaşımıyla da farklı biri olduğunu bilirdi. Selim Bey arabasından inerken yaşlı kadını mağazanın önünden uzaklaşırken gördü. Kadının yüzündeki hüzün dikkatini çekmişti. Kadın sanki bir ağırlık taşıyormuş gibi yavaş adımlarla ilerliyordu. Selim Bey bu görüntü karşısında bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Bu kadın neden bu kadar üzgün görünüyor diye düşündü. Mağazaya adım atmadan önce bir an duraksadı ve yaşlı kadının ardından seslendi. "Hanımefendi," dedi. Sesi nazikti ama kararlıydı. Kadın bu seslenişi duyunca şaşırdı ve arkasına döndü. Selim Bey ona doğru yürümeye başladı. "Bir sorun mu var?" diye sordu.
Yüzündeki ifadede hem merak hem de hafif bir endişe vardı. Yaşlı kadın Selim Bey'in bu sorusu karşısında bir an duraksadı. Kendisinden böyle nazikçe bir şey sorulmasına alışık değildi. Hafif bir tebessümle "Hayır, hiçbir sorun yok," dedi. Ancak gözlerindeki yaşlar başka bir hikaye anlatıyordu. Selim Bey kadının yorgun ve üzgün halini gördüğünde daha fazla ısrar etti. "Hanımefendi, lütfen dürüst olun," dedi. "Bir sorun olduğunu hissediyorum. Size bir yardımım dokunabilir mi?" Kadın, Selim Bey'in bu nazik tavrı karşısında duygulandı. Ama içinde yaşadığı kırgınlık ve utanç konuşmasını zorlaştırıyordu. "Sadece biraz bakmak istemiştim," dedi sessizce. "Ama rahatsızlık verdiysem özür dilerim." Selim Bey bu sözleri duyduğunda içinde büyük bir öfke hissetti. Kadının neden böyle söylediğini anlamıştı. Yüzündeki sıcak ifade bir anda yerini ciddi bir ifadeye bıraktı. Kadının elini nazikçe tuttu ve "Siz rahatsızlık vermediniz hanımefendi," dedi. "Ama sanırım içeridekiler size karşı çok büyük bir hata yaptı." Selim Bey yaşlı kadından kısa bir süre dışarıda beklemesini rica ederek hızla mağazaya doğru yürüdü. İçeri girdiğinde içerideki hava bir anda değişti. Daha önce kahkahalarla dolan mağaza, Selim Bey'in sert bakışlarıyla sessizliğe büründü. Çalışanlar patronlarının bu ani gelişi karşısında hemen toparlanmaya çalıştılar. Erman, Selim Bey'in yüzündeki ifadeyi fark edince bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Selim Bey mağazanın ortasında durarak derin bir nefes aldı. "Az önce buradan ayrılan yaşlı bir kadın vardı," dedi. Sesi titizlikle kontrol altında ama sert bir tondaydı. "O kadına burada ne söylediniz? Onu neden böyle üzgün bir şekilde gönderdiniz?" Erman ve Ayşe bu soruyu duyunca şaşkına döndü. Birbirlerine bakarak ne diyeceklerini düşündüler. Erman ilk olarak konuşmaya cesaret etti. "Efendim, o kadın burada sadece bakıyordu," dedi. Sesinde hala bir savunma çabası vardı. "Ama şey, bir müşteri gibi görünmüyordu." Selim Bey'in kaşları çatıldı. "Bir müşteri gibi görünmüyordu, öyle mi?" diye tekrar etti. Sesi sakin ama alaycıydı. "Bir insanın müşteri olup olmadığını görünüşünden mi anlıyorsunuz? Size bu mağazada çalışırken insanlara nasıl davranmanız gerektiğini öğretmedim mi?" Ayşe araya girdi. Sesinde hafif bir panikle, "Efendim, biz sadece şey, sadece biraz şaka yapıyorduk. Kadını üzmek gibi bir niyetimiz yoktu." Selim Bey, Ayşe'nin bu sözleri üzerine daha da sinirlendi. "Şaka mı?" diye sordu. Ses tonu artık kontrolsüz bir şekilde yükseliyordu. "Bir müşteriye ya da herhangi bir insana böyle davranmak sizin için şaka mı? O kadının yüzündeki üzüntüyü gördüm. Gözlerindeki yaşları gördüm. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?"
Selim Bey'in bu tepkisi mağazadaki diğer çalışanların da dikkatini çekmişti. Herkes sessizce olup biteni izliyordu. Erman ve Ayşe artık kendilerini savunamayacaklarını anlamışlardı. Yüzleri kıpkırmızı olmuş, gözlerini yerden kaldırmamaya çalışıyorlardı. "Size bir şey anlatacağım," dedi Selim Bey. Sesi artık sakin ama daha tehditkardı. "O aşağıladığınız yaşlı kadın var ya, o benim en yakın dostumun annesi. O adam bu mağazanın bugün ayakta olmasının en büyük sebebidir. Zor zamanlarımda bana yardım eden, yanımda duran biriydi. Ve siz onun annesine böyle mi davranıyorsunuz?" Bu sözler mağazada bir bomba etkisi yarattı. Erman ve Ayşe duydukları karşısında adeta şok oldular. Erman ağzını açıp bir şeyler söylemeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Ayşe'nin yüzü solmuştu. İkisi de ne diyeceklerini bilemiyordu. Selim Bey sözlerine devam etti. O kadın belki sizin tahmin edemeyeceğiniz kadar değerli bir insan. Ama siz sırf görünüşünden dolayı onu küçümsediniz, alay ettiniz ve onu ağlatarak buradan gönderdiniz. Şimdi bana söyleyin, bu davranışlarınızın bir açıklaması var mı? Erman sonunda cesaretini toplayarak, "Efendim, gerçekten çok üzgünüz," dedi. Sesi titriyordu. "Bilmiyorduk. Onun kim olduğunu bilmiyorduk." "Bilmiyordunuz öyle mi?" diye karşılık verdi Selim Bey. Bir insanın kim olduğunu bilmek mi gerekiyor ona saygılı davranmak için? İnsanları görünüşlerine göre yargılamak bu mağazanın değerlerine tamamen aykırıdır. Bunu anlamadınız mı? Ayşe gözleri dolarak, "Lütfen affedin bizi," dedi. "Gerçekten bir hata yaptık. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağız." Selim Bey çalışanlarının bu sözlerine rağmen sinirini kontrol edemiyordu. "Sizi hemen kovmam gerektiğini düşünüyorum," dedi. "Ama bunu yapmadan önce o, ka- o kadından özür dilemenizi istiyorum ve özrünüzün samimi olduğundan emin olacağım. Yoksa sadece burada değil, elimden geldiği kadar başka yerde de çalışmanızı engelleyeceğim." Selim Bey dışarı çıkıp yaşlı kadını tekrar buldu. Kadın köşede bir banka oturmuş yere bakıyordu. Gözleri hala hafifçe kızarmıştı. Selim Bey ona yaklaşıp nazikçe, "Hanımefendi, lütfen geri gelir misiniz?" dedi. Kadın Selim Bey'in samimi yüz ifadesine baktı ve bir süre tereddüt ettikten sonra onunla birlikte mağazaya geri döndü. Mağazaya girdiklerinde Erman ve Ayşe hemen toparlanıp kadının karşısına geçtiler. Yüzlerindeki pişmanlık ve utanmışlık açıkça görülüyordu. Ayşe ilk olarak konuştu. "Hanımefendi," dedi, sesi titriyordu. "Bugün size karşı çok büyük bir hata yaptık. Davranışlarımız kabul edilemezdi. Lütfen bizi affedin." Erman da aynı şekilde, "Gerçekten çok üzgünüz," dedi. "Size böyle davranmamalıydık. Bizden ne kadar şikayetçi olsanız haklısınız. Lütfen affedin."
Yaşlı kadın bu sözler karşısında bir süre sessiz kaldı. Onların yüzlerindeki pişmanlığı gördüğünde kendi kalbinde bir yumuşama hissetti. "Ben kimseye kin tutmam," dedi sessizce. "Ama size bir şey söylemek istiyorum. İnsanları görünüşlerine göre yargılamayın. Herkesin bir hikayesi vardır. Sadece siz o hikayeyi bilmiyorsunuz diye o insanı küçümsemek size hiçbir şey kazandırmaz." Selim Bey kadının bu sözleri karşısında hafifçe gülümsedi. Çalışanlarına dönerek, "Bugün aldığınız bu ders umarım hayatınız boyunca unutamayacağınız bir şey olur," dedi. "Bu mağazada çalışmaya devam etmek istiyorsanız insanlara saygılı olmayı öğrenmek zorundasınız." Yaşlı kadın son bir kez Erman ve Ayşe'ye bakarak, "Affetmek kolay değil ama öğrenmek de öyle. Umarım bugün yaşananlardan ders alırsınız," dedi. Ardından Selim Bey'e dönüp, "Beni bu kadar önemsediğiniz için teşekkür ederim," dedi. "Ama olanlar için daha fazla kimseyi üzmeyin. Artık ben iyiyim." Selim Bey kadının bu sözleri karşısında ona büyük bir saygıyla eğildi. "Siz çok güçlü bir insansınız," dedi. "Ve biz bugün sizin sayenizde büyük bir ders aldık." Yaşlı kadın mağazadan ayrılırken içerideki herkesin gözünde hem pişmanlık hem de minnet vardı. Selim Bey çalışanlarına dönerek, "Hepimiz hata yapabiliriz," dedi. "Ama bu hatalardan ders almak önemlidir. Umarım bir daha asla böyle bir şey yaşanmaz." Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda farklı birçok hikaye bulabilirsiniz. Hepinize mutlu haftalar dilerim.